Merhaba, ben matematik öğretmeni Eray. Bu videoda en küçük ortak kat yani EKOK konusunu göreceğiz. Bakalım neymiş? Şimdi sıfırdan farklı iki ya da daha çok pozitif tam sayının, dikkat, ortak katlarının en küçüğüne bu sayıların ekoku denir. En küçük ortak kat, EKOK, en küçük ortak kat. Tamam. Şimdi örnek olarak 12 ve 18 sayılarını inceleyelim. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Katlardan bahsediyoruz ya, EKOK. Değil mi? En küçüğünü boş ver. Ortak kat. Tamam, hadi. 12'nin katlarına bakalım. Neler var? 12, 24, 36, 48, 60, 72, 80, 96. 18'in katlarına bakalım. 18 gitmiş böyle. Şimdi ortak olanlar hangileri? Mesela 36 ortak. Tamam. Başka? 72'ler ortak, gördünüz mü? Ya da işte hani devam edersek böyle ortak olanları bulabiliriz. Ama bizim için önemli olan ne? Bunların en küçüğü hangisi? En küçüğü hangisi? Gördüğünüz gibi 36. O zaman bunların ekoku nedir? 36'dır diyeceğiz. Tamam, anlaştık. En küçük ortak kat ne? İki tane sayı ya da daha fazla sayı için her ikisinin de, her üçünün de neyse işte ikisi için konuşalım. Her ikisinin de kat olacak, ortak katları olacak ve en küçüğü olacak. Evet. Diyor ki EKOK bulunurken sayılar ayrı ayrı asal çarpanlarına ayrılır. Tıpkı EBOB'da olduğu gibi. Ortak olan asal çarpanlardan en büyük üslüler ile EBOB'da ne yapıyorduk? En küçükleri alıyorduk, hatırlayın. Tamam mı? Farklı olan asal sayılar çarpılır. Şimdi bakın 12 ve 18'in ekokunu bulacağız ya. Asal çarpanlarına ayırdım. Şimdi şöyle geniş geniş yazayım dur. 2 üzeri 2 ve 3 30, 18 için de dur pardon yanlış yazdım. 12 deyip bunu yazdık. Seni çılgın. 12 için 2 üzeri 2 çarpı 3 dedik. 18 için de 2 çarpı 3'ün karesi dedik. Şimdi ortak olanlardan üssü en büyük olanı alacağız. Bakın 2 üzeri 2 ve 2 var. Ortak hangisi? 2'ler var. Ha, büyük olan ne? 2 üzeri 2. Şimdi burada ne? 3 üzeri 1 var. Bakın ve 3 üzeri 2 büyük olanı alacağız. Yani 3 üzeri 2'yi alacağız. Bu 9, bu 4, bu da 9. O zaman ne olacak? 36 olmuş olacak gördüğünüz gibi. Anlaştık mı? Tamam. Şimdi özellikler. EBOB'da olduğu gibi ekokunda neyi var? Özellikleri var. Bakın şurası zaten ne? Sabit. A ve B pozitif tam sayı, A de B'den küçük eşit, unutmayın. Şimdi 1 ile herhangi bir sayının ekoku nedir? Örnek. EKOK 1 ve 18. Tamam, hadi bunu bulalım. Şimdi nasıl bulacağız 1 ve 18'in ekokunu? Şimdi olabileceği asal çarpanını alacağız. Ortak olanların en büyüğünü alacağız. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. Bakın hatırlayın yine 1 ve 18 değil mi? Ne yapıyorduk? Bölüyorduk ve bütün hepsini ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. 2 ile çarptı. 2'ye böldüm. 1 9. 3'e böldüm. 1 3. 3'e böldüm. 1 1. Sonra bunların hepsini çarpıyordum. Kaç geldi? 18 geldi. O zaman bir sayısıyla herhangi bir sayının ekoku nedir? Sayının kendisine eşittir. Anlaştık mı? 1 ile herhangi bir sayının ekoku nedir? Sayının kendisine eşittir. İkincisi, bakın çok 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 önemli. Belki de işinizi kolaylaştıracak en önemli özelliklerden biri. Aslında bu özellik bana neyi söylüyor biliyor musun? Biri diğerinin katı. Biri diğerinin katı. Yani tam sayı katı. Şöyle yazalım. Tam sayı katı olacak. Biri diğerinin tam sayı katıysa ne oluyormuş biliyor musunuz EBOB? Bakın büyük olan sayı oluyormuş. Mesela buna bir örnek verelim. EKOK 12 ve 24. Nedir? 24 12'nin tam katı ya. 2'dir. Gördünüz mü? EBOB da tam tersi ne oluyordu? Küçük olan sayı oluyordu. Onu da hatırlatmış olalım. Mesela EKOK 8 ile 48. Şimdi 48 8'in neyi? Tam sayı katı değil mi? O zaman cevap nedir? 48'dir. Bak en çok işinize yarayacak kurallardan, özelliklerden ne? Birincisi ha. Unuttun diyelim. Normal yine EKOK bulur gibi bulursun. Yine büyük olan sayı dersin. Tamam mı? Ama tabii hani bilmekte ya da pratik olarak bunları kullanmakta fayda var. Şimdi bakın üçüncü özellikte şurası zaten bizim neyimiz? İlk başta verdiğimiz kısım bu böyle olsun dedik. EBOB'un bu sayılardan küçük olduğunu zaten biliyorduk, görmüştük. Dikkat edin, EKOK ne demek? Kat demek değil mi? Neyin katı? A ve B sayılarının katı. A ve B sayılarının katının bu sayılardan büyük olması kadar normal bir durum yoktur herhalde değil mi? Şimdi mesela 12 ve atıyorum 12 küçük eşit 18. Tamam, bunların ekoku kaçtı? Bunların en küçük ortak katı kaçtı? 36, bak 36. Adı üstünde katından bahsediyoruz. Anlatabildim mi? Tamam. Dördüncü özellik. İşte en çok kullanacağım özelliklerden biri de budur. İki tane elimde sayı var. Bu iki sayının EBOB'ları ile ekoklarının çarpımı sayıların kendisinin çarpımına eşittir. Bakın örnek olarak görelim. Mesela ne olsun sayılar? A sayısı 12 olsun. Tamam mı? B sayısı da kaç olsun mesela?
30 olsun. Tamam, hadi 30 olsun. Anlaştık. Şimdi bunların EBOB'larına bakalım. Bu iki sayıyı bölen en büyük sayı. Hatta şöyle yapalım. Bunların da asal çarpanlarını ayıralım. Daha net görelim. 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 1. Bu da nedir? 2 çarpı 3 çarpı 5. Şimdi bu iki sayının EBOB'ları nedir? Bu iki sayıda da ortak olan değil mi, sayılara bakacağız. Mesela kuvvet olarak varsa da küçüklerine bakacağız. Burada da 2 üzeri 1, 3 üzeri 1, 5 üzeri 1 var. 2 var, bir de 3 var. Yani kaçmış? 6'ymış. Peki ekoklarına bakalım. Bu sefer de üstlerde büyük olan alacağız. Yani 2 üzeri 2'yi alacağız. Sonra 3 var. Sonra farklı asallarda çarpacağız. Yani 5'i de çarpacağız. 15 çarpı 4 60 geldi. Zaten dikkat edin, 12'nin 5 katı 60, 30'un da 2 katı 60. Ortak bir şeyde buluştu. Daha da ortak bir şey yok. En küçükleri bu. Şimdi kuralı uygulayalım. EBOB 6, EKOK 60. Sayıların çarpımı ne? Sayılar neydi? 12 ve 30. Peki burası kaç? 360. Peki burası kaç? 360. İkisi bu, işte bu ikisi birbirine ne geldi? Eşit gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi yine dediğim gibi en çok kullanacağımız özelliklerden biri dördüncü özellik. Ve gelelim son özelliğimize. A ve B aralarında asal olsunlar. A ve B aralarında asal olsunlar. Aralarında asal iki sayının ekokları acaba neymiş? Örnek. A sayısı kaç olsun mesela? Aralarında asal olacak ya, sayılar asal olmak zorunda değil. Mesela birine 12 diyeyim. B sayısı da ne olsun? Aralarında asal, yani ortak bir çarpanı olmayacak. Tamam mı? Kaç olsun? 19 olsun mu? Hadi 19 olsun. Hadi 12 ve 19'un neyine bakalım? Ekokuna bakalım. Böyle indiriyorduk herhalde değil mi? 2, 6, 19. 2'ye böldüm. Tamam. 3, 19. 3'e böldüm. 1. 19 en son artık 19'a bölüyüm. Kaç olmuş oldu? 1. Şimdi bunları çarpacağız. Ekokları ne? Bunların çarpımı. Yani 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 19. Şimdi 2 çarpı 2 çarpı 3 dedin kaç aslında? 12. Bu da 19. Cevap 12 çarpı 19. Bizim sayılarımız ne? 12'ye 19. Ha. Aralarında asal iki sayının ekokları nedir? Sayıların çarpımına eşittir. Bu da önemli özelliklerden biri. En küçük ortak kat konusu bu şekilde.